Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars'ta bugün çift hesaplaşmada Ash karakteriyle oynayacağım. Aynı zamanda Raid'ı toplayıp şu kutuyu açmaya çalışacağım. Bu arada Cypher Surfers görevi de değiştirildi. Dün koşu şeyi vardı. Yarışması vardı. Bugün de sprey boya görevi geldi. Yani oyun açar açmaz yeni görevi gördüm. Bu arada bu spreyi de almayı unutmayın. Bunu Brawl Talk videosunda kare kod kısmında paylaşmışlardı. Oradan alabilirsiniz bu spreyi. Şöyle yumruğa benzer bir şey var. Değişik bir sprey. Sprey hoşunuza gidiyorsa alabilirsiniz. Kare kodu okutarak. Pekka Ash'in bu arada rozeti de güzel. Ben zaten Clash of Clans'ta en sevdiğim karakter Pekka. Zaten en sevilen karakter Clash of Clans'ta bildiğiniz gibi Pekka. Pekka daha güçlü bir karakter olduğu için onu seviyorlar. Ki ben de seviyorum. Bence şey de olsa daha iyi olurdu. Elektro Titan var ya, Titan'ın kostümü de bir karakterde olsa çok güzel olurdu. Mesela Mandy de olsaydı süper olurdu. Hani dalga geçmek gibi olmasın ama Titan da hani bildiğiniz gibi esmer tende ya. Mandy de esmer tenli bir kız ya. Ona yakışırdı. Ben zaten ten rengiyle dalga geçmem. Dalga geçenleri de yargılıyorum zaten. Ayrımcılığa giriyor çünkü. Ben zaten ayrımcılığı sevmem. Kız kızdır sonuçta. Let's go Colt. Colt'un en güzel kostümü bu arada bu. Kara Melek Colt kostümü güzel. Diğerleri vasat bana göre. Aha. Baz ne yapıyorsun lan burada? Hödük gibi dikilmiş. Yürü git lan. Pekka Ash. Hop. Al sana. Let's go Ash.
Al sana. Kılıcımın tadına bak. Al sana. Ne oldu Willow? Tek başına kaldın. Al sana. Keşke bunu da sesi olsaydı bu rozetin. Bayağı süper olurdu. Oo, çakallara bak. İkili olmaya karar vermişler. Tek de yenemediniz, çift olarak mı yenmeye çalışıyorsunuz? Yemezler. Yemezler bro. Evet, rayı topladım. Şimdi elmas verecek bundan sonra. Gerçi krediden sonra elmas verecek. Şuradan kutuyu açacağım. Hadi bakalım. Bariyer kapanı çıktı. 2 oldu. İkinci seviye. Dün çıkmıştı. Birinci seviyeydi. Ya bir kostüm ver Allah aşkına. Bir kostüm ver ya. Bir kostüm ver ya. Hiç kostüm vermiyor ki. İşte şu görev geldi. Boya savaşı. Onu da yapabilirsiniz. Ekstradan. Ray toplamak istiyorsanız. Şu kostümlerden bir tanesi çıkmadı. Aslında Stu'nun kostümü çıktı ama o sadece grafiti Stu kostümü. Yani şu havalı kostümlerden çıksaydı müthiş olurdu. Bir de şurada fark etmediğiniz bir detay var. Onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada az önce de görmüşsünüzdür. Hızlı geçti. Perşembe 11, yani Perşembe 11 Eylül'de kulüp etkinliği gelecek. Las Mina gelecek. Mina gelecek yani. Perşembe 18 Eylül'de gelecek diyor. Çarşamba 24 yarışmalar diyor. 24 Eylül'de de yarışmalar olacak. Şöyle yumruk işareti var ya. O olacak. Bunu hiçbiriniz fark etmemişsinizdir. Yani şöyle hızlı hızlı geçiyor ya. O anda gözünüzden kaçmış olabilir.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atarsanız müthiş olur. Yeni attığım videolara bol bol like atarsanız mükemmel olur. Ben de elimden geldiğince kadar sizlere içeriği devam ettirebilirim. Evet. Hadi Pekka, yapabilirsin dostum. Hop. Dostumu öldüreni böyle yaparım işte. Ananı. Aa! Kaç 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 kaç. Oha oha. Spike kendine gel. Arada benim Pekka da gitti. Hayır hayır hayır. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet, gene klasik kayıt durdu. O yüzden devam ediyorum. Kafasına göre böyle kayıt bitiyor. O da beni sinir ediyor. Mesela şu Janet'ın kostümü çıksaydı çok güzel olurdu. İlk başta o çıksa wow derdim artık. Onu da size gösterirdim atışlarını falan. Daha detaylı. Ekstradan göstermiş olurdum. Meeple geçemezsin. Meeple Allah belanı versin seni ya. Mal mısın abi sen? Ben öyle yaptım diye adam komple şey yapıyor. Alanı kapladı. Manyak ya. Sanki yenebiliyor da. Ben öyle kazasına yaptım. Kendisi bilerek yaptı. Oha lan. Öl. Hayır. Gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme. Sana gelme dedim. Al sana.
Derdiniz ne sizin ya? Başka rakip yok sanki, ben varım sanki ya bir tek. Sanki bütün Brawl Stars'daki karakterler bana salça oluyor. Gümüş. Gümüş bir. Al sana, al sana. Hop. Bak hemen bana salça oluyor. Ya bir git bo. Al sana. Hemen bana salça oluyorlar ya. Neyse devam ediyorum. Şuradan Cordelius'u seçeceğim bu sefer. Cordelius neredesin? Cordelius nerede? Evet burada. Cordelius'u da kazanayım yani. Bir kere de bununla kazanayım. Elmas verecek zaten. Oo, Colette. Squeak yürü git. Hop. Cordelius. Nerede lan o? Ha şurada. Ne oldu Jackie? Atışların rafta mı kaldı? Hey. Ben de gelecektim. Squeak'e bak.
Hehe, ultini kullanamıyorsun değil mi El Primo? <laughs> Böyle kalırsın. <laughs> Garibim öyle posardı kaldı. <laughs> Efsanevi star hediyesi. Ondan sonra da kutu. Cypher Surfers kutusu. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olursanız müthiş olur dediğim gibi. Böyle içeriklerin devamı için like atmanız çok önemli. Bunu da söylemiş olayım tekrardan. O zaman akşam görüşürüz. Bay bay.